Merhabalar, ben Ada Solgun. Bu YouTube kanalının sahibiyim. Sizlere e, bu videoyu tanıtım amaçlı çekiyorum. Yüzümü birazdan göstereceğim. Hatta minik bir gösterim yapayım. E, ben bu kanalda sizlere öncelikle açıklayayım ne yapacağımı. Bir saniye. Şimdi yüzüme kam- kamerayı yüzüme çevirip geliyorum. Arkadaşlar ben bu kanalda, e, bu arada yüzümü çevirdim, ben Ada Solgun. Ben size bu kanalda eğlenceli içerikler, bilmeceler, oyunlar, ders çalışacağız, kitap okuyacağız. E, her videonun sonunda bir bilmece soracağım. E, günlük ne zaman, yani kaç saat kaçta gelecek videolar onu daha belirlemedim. Ama saat dört, üç buçuk, dört gibi gelecek sanırım. Öyle düşünüyorum. Bunların bilgilerini öbür videomda göreceksiniz. İki günde bir veya üç günde bir çekeceğim videolarımı. İki günde bir diyelim, siz öyle bilin. Ee, sonrasında bu şekilde işte. Ben Ada Solgun, YouTube kanalımı, e, YouTube kanalını yeni, kanalımı yeni açtım. Heyecanlandım. E, kelimeler ağzımda birleşti. E, mesela İngilizceleri çalışacağız. İngilizceyi çalıştıktan sonra e, beraber böyle oyunlar oynayacağız. Yani kısacası böyle ders vloglarımı sizlere ders anlatacağım. Okulda gördüğümüz konuları kısa tekrar gibi sizlere anlatacağım. E, bu videom bu kadardı. Eğer e, beğeniyorsanız videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bugün sizlere bir şey söylemek istiyorum. Bilmece demişken bir bilmece gibi bir şey söyleyeceğim. Atasözü veya deyim. E, bakalım bunun cevaplarını altına yorumlara yazın. E, adı çıkmış dokuza, inmez sekize. Bize bu kelimeyi öğretmenim söyledi. Atilla öğretmenim, size, e, sizi çok seviyorum. Teşekkür ediyorum bu bilmece için ve atasözü için. E, bu ne demek? Alta yorumlarınıza bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.